Hayırlı sabahlar, hayırlı günler dileyelim. 11'e doğru geliyor saat.
Hayırlı cumalar.
Ha, cuma mıydı bugün? Vallahi günleri de bilmiyorum. Hadi bakalım hayırlı olsun inşallah inşallah.
Biz yola çıktık gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz? Hatice'ye gidiyoruz. Hatice kahvaltıya bekliyor bizi. Dün Çektiğim video
Evet. Çöp oldu.
çöp oldu. Neden derseniz anlatacağım bir müsait yerde. İnşallah başımıza gelen var ya. Diyorum ya dün zaten modum çok düşüktü. Biraz Emine ile yürüyüş yapalım dedik. Anneler Parkı'na gidelim.
Çok güzel yeşillikler çektik.
Gittik. Parka gittik, oturduk. Biraz yürüyüş aşağıya doğru Almina deyince çiftliğe doğru gidelim anneanne dedi. Tamam dedim gidelim. Çiftliğe girmemizle 10 bu taraf grup, 10 bu taraf grup. Ben farkında değilim ama olayın. Bir kişiyi aldılar.
Bıçakladılar 4-5 yerinden.
Emine çığlık çığlığa, Allah'ım, Emine'nin çığlığıyla zaten bir irkildiler.
Anneannem de 3-4 kişiye vurmuyor.
Hemen vurmadı bıçağı.
Hepsi birden durdu bana baktı hepsi birden ama.
Biz onu itiyoruz, bunu itiyoruz, yardım edelim. Almina korkudan bizi çekiştiriyor. Hiç kimse yardım etmiyor.
Ay, hepsi gözümüzün önünde oldu.
İki grupta genç, delikanlı 25-30 yaşlarında. Allah'ım dedim. Nereye düştük? Çığlık çığlığa geldi. Çevik kuvvet geldi, bilmem ne ekibi geldi, sivil ekip geldi. Sokağın arasına dalınca ben dedim orada baktım polis geldikten sonra kameramı açtım. Hem dedim biraz çekerim onları.
Bilgilendirme gibi.
He, bilgilendirme amaçlı. Çünkü kendi videomu da şeye attım.
Mahallede falan. Şey olmaz.
Stüdyoya attım ki 9 videom hazır olsun diye o ara. Bitirmiştim zaten. Onu çektim, bunu çektim. Orada olayları bayağı bir çektim yani direkt. Hatta kadının biri de bana da atarsın dedi. Çok çektiğimiz sevindi. Arkamda da bir bey var, farkında değilim. Olayların içine kadar. Çünkü çok eziyet ettiler polise ya. Bu kadar olmaz ya halk.
Evet gerçekten.
Yani bu kadar gençlik olmaz ya.
Halk değil ki yani onlar o gençlik.
Polis toparlayamadı 10 kişiyi yere yatırıyor, kaldırıyor, polise saldırıyorlar.
Evet artık yani
Ben hepsini aslında çektim çok güzel, net. Tam çıkıyorum. Sokağın arasında Emine köşede, Emine'yi sokmadım Almina'yla.
biz uzakta bekledik oturduk.
Başımıza ne gelsin, arkamdan bir çevik kuvvet hemen fırladı geldi. Hanımefendi dedi çekemezsiniz, yasak dedi. Tamam dedim. Ben dedim sizin için çektim. Yani size yapılan bu gençlerin yaptığı hakaret için çekmek istedim dedim sadece dedim.
Dur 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 dur. Dur dur babam diyor babam.
Tabii öyle deyince memur çevik kuvvet. Dedim tabii ki silerim, ne demek. Ama o elim ayağım böyle öyle bir titriyor ki. Memur bey dedim sen siler misin dedim, ona verdim telefonu. <coughs> Hani dedim madem dedim sizin için dedim yasak. Çünkü onlar da mecbur kaldılar yere yatırırken falan hepsini çektiğim için. Şimdi onları da yanlış Sildi memur bendeki. Bir de benim videoyu da silmiş bilmeyerek.
Evet, bir de yüklediğimiz çok güzel bir videomuz vardı.
Yüklenen videoda dışarıda gözüküyor ya.
Hı hı.
O da bilememiş, onu da silmiş. Dedim canın sağ olsun, artık yapacak bir şey yok.
Bir de şimdi eşim aradı, telefon açtı.
Şu anda iyi ki biz sabah 10 tramvayına binmemişiz.
Ay anne, evet.
Ya biz 10'da tramvaya binecektik. Şu anda 26 tane yaralı var.
Biz geç kaldık.
Tramvay ağır yaralı.
Ve ikisi üçü ağır yaralıymış. Büyük bir tramvay kazası olmuş şu anda Samsun'da.
Tramvay kazası oldu şu anda.
Tramvaylar şu anda
Arkadaşlar geçmiş olsun. Biz Costal'a çünkü tramvayla
Tramvaya kafa kafaya çarpışmış. Ha bak.
kafa kafaya çarpışmışlar.
gidecektik.
Ha bak.
Ay.
İki tramvay birbirine çarpışmış.
Anne bakar mısın?
Ya acıları yaşıyoruz işte, yaşıyoruz.
Ay. Ay.
Şu anda ya ne diyeyim ya. Dün işte ilk gün bunu yaşadım.
Costal'a başka türlü gidemeyiz ki.
Bugün Costal'a gidecektik saat 10'da tramvay kazası.
Ha, çıktık, hazırlandık şu anda.
11'e başka bir şeyle gideceğiz inşallah. Bayağı bir yaralı görürsünüz haberlerde zaten. Dün ben de çıktım haberlerde. Dün ilk olayı ben gördüğüm için bilmiyorum hangi yerel gazeteydi veya haberdi.
Evet, evet.
İlk bana uzattılar. Dedim biz tam bu sokaktan çıktık, önümüze düştü genç delikanlı.
Ay evet.
Yere vurdukları gibi bir kişiydi.
Ay.
İnsan dayanamıyor böyle şeye de ya. Emine çığlık atarak yapmayın diye bağırınca ben de dalmaya çalıştım.
Kaç kere tekrarlayacaksın?
Birden 10 kişi olunca deli, yani onların grubu çocuğu yerden yere alamadık zaten elinden. Emine ben hani müdahale etmeye çalıştık çığlıkla ama biraz da faydası oldu biliyor musun? İlk bıçağı vurma anında Emine'nin çığlığı durdurdu. Bir döndüler baktılar.
Hepsi bir tanesi dedi ki ben değilim abla dedi.
Allah'ım Allah şifa versin. Bilemiyoruz. Daha önceden bir husumetleri varmış, onu öğrendik.
2 hafta önce bir kişi daha öldürülmüş.
Ha, biz o an olan olay zannettik.
Biz bilmiyoruz ki hiçbir şeyi.
Ha, kendimizi olayın içinde bulduk. Allah'ım.
Meğersem ikili grupmuş bunlar.
Öbürkü grup çünkü hazırlıklı, sopalar böyle kalın kalın.
Ya Samsun'da, evet, Samsun'da son zamanlar annem bu işte.
Bıçaklar sırtlarında. Çıkaran çıkarana. Çiftlik Caddesi bitmiş. Onu söyleyeyim. Çiftlik Teksas'ı geçmiş. Teksas sıfır yanında ya. Her an. Geçen hafta biri vurulmuş, öldürülmüş.
Ondan önceki zaman birisi öldü.
Önceki gün, 2 gün önce, dün ambulanslar peş peşe. Çiftlik o kadar güzeldi ki çiftlik dediğin zaman hanımefendiler, beyefendilerin bizim işte Taksim'deki olay gibi gezmeye çıkan, giyinen, alışveriş yapan.
Evet.
Gerçekten insanlar manitalarıyla, şimdi şu anda öyle değil.
Nezih bir yerde.
Her an devam edelim, çekeriz.
Hı hı.
Allah'ım bu acıları yaşadık. Şu anda da yani tam net tramvay olayını bilmiyoruz.
Şu anda biz nasıl gideceğiz işte onu hiç bilmiyoruz. Bir onu
Dün o yüzden videom gitti. Canı sağ olsun memurumuzun, çok da önemli değil dedim. Yanlışlıkla silmiş kardeşimiz. Zaten genç delikanlılar ya.
olsun canım. Bayağı da bunaldılar ya.
Çok bunaldılar, çok bunalttılar. İnan nasıl ağlıyorum biliyor musun orada? Onların bunalmasına ya yatıramıyorlar yeri. 10 kişi ya. 6 tane çevik kuvvet.
Allah yardım etsin. Annelerine babalarına da sabır versin. Gerçekten onların işi de zor.
Amin.
Çünkü memura saldırdılar bir de arkasından.
Yazık günah ya. Ay çok.
Çünkü neden bilmiyoruz. Gençlerimiz artık ne kullanıyor bilmiyoruz. Çok zor, çok zor. Allah gençlerimize akıl fikir versin diyelim artık bu saatten sonra.
Amin.
Çok bozulmuş.
Amin annem. Yine devam edeceğiz videomuza.
Evet.
Evet. Nereye geldik biz?
Aa, buradaki haşhaşlıdan haşhaş almadan olmaz. Hatice'ye çaya gidiyoruz. Haşhaşlı alayım. Simit çocuklar.
Simit yer misiniz?
Buranın simidi meşhurdur. Samsun'un.
Bir tane istiyor anneanne.
Tabii. 5 tane versin çocuklar yer.
Ben köyden geleyim, buradan alayım. Dışarıda da almayayım.
Değil mi?
Evet.
Biraz satayım ya, hep
Burası en güzeli.
He.
elinde açık hiç almam.
Evet.
Buradan alayım, buzluğu koyayım.
Evet, güzel oluyor. Bana şu yuvarlaktan 2 tane.
Buranın simit center'ı.
2, 4, 6.
Ben yemeyeceğim.
Tamam dur.
6 tane de simit.
Ben yemeyeceğim.
2 tane de haşhaşlı.
Tamam yeme, yeme anneciğim, yeme.
Anneanne.
Sen yeme, babaannen yer.
Tamam yeme anneciğim.
Sana başka bir şey alırım, tamam mı anneciğim?
Olur.
Sen, ben biliyorum döner istiyor. Bak bakalım açık mı dönerci?
Aç aç.
Ben tamam alırım sonra. Evet, yuvarlaktan ver haşhaşlıyı. Çayın yanına güzel gidiyor.
Evet.
Hepsi ne kadar yapalım?
Sen kabarayım mı çekeyim?
Annemi çekiyorum. Annemin YouTube kanalı var.
Seni de çek, seni de.
Çek bana da çek.
Oy canım benim.
Çek bana da.
Hayırlı günler teyzem. Kendinize iyi bakın.
Tramvay kazasını duydun mu?
Yok, nerede?
Ay, şimdi olmuş.
Şimdi. Şimdi oldu.
Saat 10'da olmuş. 10.30'da.
Ay.
3 kişi yaralı. Ağır yaralı.
Türkiye'de mi?
Burada Samsun'da teyzem.
Ay,
26 kişi yaralanmış. Hı hı.
duymadım. Oldu.
Hı hı.
Oldu.
İyi günler.
Kolay gelsin. Hadi bakalım şöyle. Deniz ne istedi ona bakalım bir. Ben simit yemem dedi Deniz.
Hı. Evet gidiyorlar. Bakın. Mecidiye'ye geldik şu anda. Vallahi geç kaldık. Yapacak bir şey yok.
Buradan bakalım nasıl gideceğiz. Nasıl gideceğiz?
Bakalım bir çözüm arıyoruz bakalım. İnşallah bulacağız.
Tramvay olmayınca.
Deniz'le annem el ele tutuşmuşlar.
Buna çok tanıdık geliyor Ramiz Parlar.
Gidiyorlar.
He?
Ben tanımıyorum vallahi Deniz.
Ben tanıyorum.
Ne diyor?
Ramiz Parlar diyor, bana çok tanıdık geliyor.
Kim tanıdık geliyor?
<laughs> Kuyumcu Ramiz Parlak.
Kim o? Nereye?
Ay evet anne.
Tramvayın oraya gidiyor tramvay.
Tramvayın oraya gidiyorlar.
Evet.
Kovalamaya gidelim hadi.
3 tanesi ağırmış değil mi?
Ay evet annem ya.
Allah şifasını versin.
Amin. Amin.
O tramvayda biz olacaktık biliyor musun?
Tamam.
Acele hareket etseydik.
Yani Gazi Müzesi burada. Durun bir.
He?
Gelin.
Yok, Gazi Müzesi burada.
Anne ileride BİM var.
He, tamam, tamam. Gel anneciğim.
Dur bakayım diyor. Nerede ya? Dur bakacağız işte.
Mecidiye erken saat olmasına rağmen bayağı kalabalık. Bunlar dedikodu yapıyor.
Abla buyur abla.
Öteki.
Anne bak böyle yürümeyelim.
Ya böyle yürümeyelim. Ben bunun elini niye tuttum ben de. <laughs> Ay, Deniz'in elini tutmuşum. Anneanne diyor böyle yürümeyelim diyor. Haklı çocuk. Bazen Yunus'un elini caddeden geçerken kendimi kaybediyorum.
Anne benim de elime yapıyorsun aynı şeyi. Buraya gelince
Herhalde bu da şey, çocukluktan sizde böyle el tutma.
refleks. Aha, arabalardan aman çarpmasın.
He. Heh. Alışkanlık.
Evet.
Bu meydandan neye bineceğiz? Biliyor musun?
Biliyorum da bilmiyorum vallahi. Bakacağız şimdi meydandaki dolmuşlara bakacağız.
Aa, dolmuşlar nereye gider ki?
Dolmuşlar gitmez bir yere de. Ya şu şeye
He?
Aa, Adidas.
çarşamba otobüsleri nereden kalktığını
Şeyden kalkıyordu. Bir son durak var. <laughs>
bir son durak vardı işte ama buraya yakın mıydı? Kafam gitti şu anda.
Buraya yakın değil de. Tren istasyonu var ya, T-Tütün fabrikası.
Evet.
Eski. Oradan bir yerden kalkıyordu, ben biliyorum ya. Oraya da dolmuşla gidiyorsun.
Değil mi?
Buradan dolmuş götürüyor oraya.
Tramvayın oraya gidelim bak, Kanal D şey yapıyor.
Ne yapıyor?
Ama siz niye çok arka abi ben bir şey
Tamam.
Var.
Hareket başlamış çarşıda.
Evet bayağı hareketli maşallah.
Vallahi hiç kimsenin hiçbir şey umurunda değil. Ben diyorum ya, sabah da aynı konuyu konuştuk. Hiç. Hani bir laf var ya, ölen ölür, kalan sağlar bizim der gibi. Böyle çok duyarsız millet olmuşuz.
Artık daha çok duyarsızlaştı sanki.
Evet.
Yani daha kötüye gidiyor.
Orada o oluyor, burada bu oluyor. Belki çok azımız bu strese giriyoruz.
Ha bak biz bile hani köye gidiyoruz şimdi.
Üzülüyoruz. Hı hı.
Aslında yok ya.
Yani herkes anne işte bir telaş içinde.
Tabii.
Bana Fırat'ı gördüm.
Nerede?
Çöpçü olmaya başladı.
Bu çeşmeyi yeni mi yaptılar?
Bu da yeni annem. Bak burası yeni yapıldı.
Yoktu bu çeşme.
Kuşlar var.
Burada ayakkabıcı vardı. Terlikçi.
Evet bak.
Doğru mu?
Kuşlara bak. Çeşmemiz yeni.
Değişmiş.
Değişti bu meydanımız. Bak burası da su meydanı, Subaşı meydanı olacak burası da.
<coughs> Burası Rasathane Meydanı mıydı?
Ay bırak yapma be.
Burası Subaşı annem.
He.
Bir ilerisi var.
Ciğercilerin olduğu bölümdü.
Ha, bir ilerisi var.
Kelle melle alıyordum ben buraya geldim mi.
Ha, evet, evet.
Kelleyi çok sevdiğim için söğüş olmuyordu, kızarmış alıyordum.
Dur araya gittik.
Evet doğru.
Düşünüyoruz biz nasıl gideceğiz. Costal da 1,5 saat. <clears throat> Bakalım neyle gideceğiz, nasip neyle. Tramvay iptal.
Çıktık yola, geri de dönmedik. Bakacağız bakalım.
Çünkü kadın hazırlık yapmış, bekliyor.
Bekliyor. Aslında tam hani tramvayda sıkıntı olmasaydı tam yetişiyorduk.
Evet, tam yetişiyorduk. Ona yetişemedik, kaza olmuş. Kaza olmasaydı normalde bu saate yetişiyorduk ikinci seferine.
Evet, evet, evet. Aynen öyle.
Anladım.
Aynen öyle.
Burada da Eminönü gibi kuru yemiş
Evet.
çarşıları.
Baharatlar var. İşte kuru yemişler var. Kahveler var. Çekiliyor mis gibi. Leblebiler kavruluyor. Kokuları alıyorsun değil mi?
Eminönü gibi işte.
Evet.
Çarşı.
Küçük Eminönü.
Hı hı, aynen.
Bu tarafta kasapçılar oluyor burada.
Kasap bölümüne geldik. <laughs> Etçiler.
Balıkçılar, kasapçılar buradan sonra başlıyor. Yine bakın burada da baharatlar var. Çok güzel şeyler var.
Aa, biz buraya çok gelirdik eskiden.
Evet.
Zeynep abla. Baksana ne kadar çok.
Burada da etler var.
Buradan alınmaz. Nereden alacağız?
Buradan alınır mı?
Alınır, niye alınmaz?
Niye alınmasın?
İstanbul Tavukçuluk var arkada.
Ne var?
İstanbul Tavukçuluk.
Nerede?
Şimdi arkada gençlik görmediniz ki.
Hangi arkadaş? Oradan mı alalım?
Ha, İstanbul Tavukçuluk.
Tamam. Tamam, oradan alalım hadi.
Hiç aldık mı? Pardon, özür dilerim.
Kim yaptı o abi? Sen niye
Annem. Evet, ekmek almaya geldik.
Kaç tane alayım?
Hani 4 tane ya da 5 tane almamız lazım.
Kolay gelsin. Ekmek 4 tane normal ekmek, 2 tane de o halkadan.
Mis gibi ekmeklerimiz var. <laughs>
Beni çek.
Ben buradayım bile. İki tane halkadan ver. Kızarıktan. Şurada orada karşı.
45-50 dakika var.
Evet, ekmeğimiz de köy olduğu için ekmek vakitli vakitsiz olmuyor orada.
Aramızdaki sevgimiz daim olsun inşallah. Şu anda Hacı Hatun Camii'nde
Süpürgelere bak, çarşamba süpürgeleri.
Evet. Cuma namazının selası veriliyor. Bakın süpürgeler çok güzel. Bir de mis gibi kokuyor.
Değil mi?
Hı hı.
Hayırlısıyla bir caddeyi bulsak. Bu arada süpürge, çiçek, fide.
Evet. Yine süpürge. Burada tohum fideler var. Tohum.
Murat bu işte bu fidelerden götürüyor.
Evet.
Her yeri gördüm kısılarda.
Gördüler biliyor musun? Hı hı.
Tamam.
Bahçen olsa ekersin işte.
Tabii canım. Ya öteki balkonum olsaydı oraya kaç tane geçen sene ekmedik mi anne?
He, o bir tanesi. Böyle mi? Öyle mi? Böyle çıkalım.
Çıkalım böyle de.
Caddeyi bir görelim.
Aha.
Kalın torba da vermedi. Çok ince ya. Bez torba yok mu hiçbir yerde? Bunlar hepsini bez torbaya koysak.
Allah Allah.
Yırtılır annem.
Evet.
Aha. Bak ben
<laughs> Kuru kuru sıkıyorlar.
Ha dur beklesene.
<laughs>
Kuru kuru sıkıyorlar. Evet.
Yani. Dur bekle. Onu seviyorsun sen demek ki.
Evet, denize döner aldık.
Döne döne yiyecek şimdi onu.
Evet, tavuk döner.
Bakalım caddeye geldik çok şükür, neye bineceğiz? Onu da bilmiyoruz ya.
Şimdi şuradan dolmuşlara gidelim annem. Burası meydan.
Çarşamba dolmuşlarına mı?
Orada çarşamba dolmuşları kalkar mı? Unuttum ben ya. Bir büyük dolmuşlara soralım. Bizi nereye bırakabilirler?
Evet, güzel.
Nereye, hangi caminin önüne bırakırlarsa.
Hangi cami? <laughs> Ben de bilmiyorum. Hangi caminin önüne bırakırlarsa dediği gibi.
İşte çocukları tek tek bırakırız. Akşama da almaya geliriz.
<laughs>
<laughs> Ay sesim mesim gitmiş benim.
Vallahi. Ne yapıyorlar kız orada durdular? Mangal mı yakmışlar? Çay mı yapmışlar?
Anne onlar ne öyle? Ha bunlar çiçek.
Onlar elektrik yiyorlar.
Çiçek ekiyorlar, evet.
He, çiçek ekenler.
Aha, onların şu anda ara saati demek, öğle yemeği.
He, doğru, öyle oldu vallahi. Biz aşağıya kadar ininceye kadar burayı bilen bilir. Rus pazarı var, yabancılar pazarı. Ama bizim bugün vaktimiz yok, orayı da gezdireceğim zaten.
Meydandayız şu anda.
Ne meydanı burası?
Cumhuriyet Meydanı.
Cumhuriyet Meydanı. Konserlerin yapıldığı yer.
Yok, konserler şurada yapılıyor.
Tamam işte orası Cumhuriyet Meydanı yine orası.
Bak bu tarafta yapılıyor. Hah, burada Atatürk anıtımız var bu tarafta.
Aynı. Doğru, yine aynı yer.
Hı hı.
Bu meydan Samsun. Karşıya caddeye geçince zaten yabancılar pazarı.
Bak yazıyor anne, bak çarşamba diye yazıyor.
Evet.
Çarşamba. <laughs>
Çarşambaya. Bandırma gemisi hepsi var. Daha önce çekmiştim zaten onları.
Şimdi dolmuş bulalım.
Dolmuşçular mı soracağız dolmuşu?
Ha, dolmuşlara soralım ki. Tramvay kalkmıyor. Ha.
Tramvay iptal.
İptal. Bugün iptal olur.
Evet. Haberlerde görürsünüz zaten.
Hayatta var ya kolay kolay tramvay kazası olmaz biliyor musun? Hiç duymadım Samsun'da.
Yok bu sene dedim ya sana felaketler ufak ufak. Ufak ufak. Geçelim hadi. Geçelim çocuklar.
Deniz dikkat et.
Deniz hayatta açlığa dayanamaz. Bekleyin.
Açken deniz deniz değildir ne yazık ki.
Bence de deniz deniz değil açken.
Evet.
<laughs> Kahvaltı yapmadı.
Çıktık öyle.
Dayanamıyor. Çekelim istersen.
Evet.
Vallahi otobüse bindik. Nereye gidiyoruz bilmiyorum. Nereye gideceğiz bilmiyorum.
Bu şeyde inecek, indirecek bizi.
Görevli arabasına bindik.
Bir yerde indirecek, oradan ineceğiz, tekrar bineceğiz.
Oo, biz bu arada bu son verelim çünkü stres, tepe artık
Yine kavga çıktı. Bu sefer otobüste kavga çıktı vallahi.
ya her yer insanların retrosu yüksek. Yani gerçekten Allah'a emanet olun, desteklerinizi esirgemeyin.
Evet, aynen öyle. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.
Görüşürüz.